Yine mi orası ya? Oranın bir alameti var ama
O alameti çözmeye gidiyoruz.
inşallah çözülmeyiz.
Bakalım.
<laughs> Gelen olur mu? Asıl soru.
Bir takım geliyor.
Var. Bir takım gördüm. Daha solumuzdalar. Ben şöyle ineceğim.
Bana doğru gel istersen. Adamların dibine in.
Aa, üç kişi. Takımın arkasında da biri var. Nereye inelim?
Daha ileri gel benim işarete.
Eve mi? Oraya kadar uçamam ben ya. Çok aşağıdayım.
Şuraya inelim o zaman.
Ben hatta adamların indiği yere inmek zorundayım şu an. Evet, adamlarla dip dibe kaldım. Hayırlı olsun. Sen her ihtimale karşı hakkını helal edersin abi.
Adam iniyor lan buraya. Ananı avradını. Lan girsene içeriye.
Lavuk şu binada. Şuradaydı.
Adam çıktı. Sağa geçti. Şurada. Ah be. Tam çaktım düştüm aynı anda. Sağda arkadaşı geliyor. Nerede?
Kamyonette kamyonette.
Arkadaşı nerede acaba?
Düşürdün değil mi?
Ne olacaksa olsun.
Ulan ya.
Oh be.
Aldın mı adam?
Aldım.
Şu arkadan biri gelebilir. Oralara biri gitti ama.
Kit bandaj bir şey var mı? Atabilirim bandaj.
Bir şey yok. Onunla.
Ve alanda değiliz. Uçarak bir yere kadar gidebiliriz sanki. Ve alanın bizden daha uzakta. Bunlar.
Aha.
Araba.
Aa. Ne oldu lan?
Bandaj iptal etmenin Allah belasını versin.
Lan, lan, lan.
Bunu farklı bir tuşa atamaya çalışacağım ha. Savaş kısmında mıydı acaba?
Kit var mı?
Var var. Bandaj iptal etme olmalı herhalde, herhalde ya. Aa, sağda polis aracı var. Bize doğru geliyor tam sağda. Bak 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 gidiyorlar. O aşağıdaki adaya geçmeye çalışacağım köprüden. Büyük ihtimalle orayı kapayacak.
Aynen aynen.
Allah.
Oğlum sanki.
Allah ben göremedim. Kapadığı yere bak ya, çok saçma.
Heh.
Ortalardan bir yer seç, oraya gideyim.
Bence arkalara gidelim. Ortadan daha çok.
Şurası.
Çünkü böyle kapatacak gibi. Yani o taraf bir yer işte. Olur, mantıklı.
Yeni bir polis aracı bulsak hiç fena olmaz. Ustalar ya. Sıktılar arkadan. Orada el bombası var. Araba geliyor. Aa, drop düşmüş yakında, dropta durdular. Gel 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 bakalım. İkisine de vurdum ha. Birine bir tane, birine iki tane vurdum. Bu arada benzin var burada. Alabiliyor muyum?
Süper.
Aldım. Doldurayım ben benzin şuna. Orası garaj gibiyse hatta oraya koyayım ya arabayı. Benzin basalım. Oba. Evet, alanda değiliz. Şu binaya gidelim mi? Ya da şurası da olabilir.
Ben
Araba.
tut lan.
Gene aynı arabaya. Gel gidelim. Hadi bismillah.
Birileri var gibi hissediyorum. Hop. Surprise. Kimse yok. Ama bu
Bir dakika.
sıktığımız elemanlar gelecek sanki.
Gidiyorlar.
Allah.
Ah önüme geçti.
Pardon.
Evet.
Burada durdular. Devam ediyorlar.
Sıktı onlara. Torlu geliyor.
Bayağı vurdu. Şu evde durdu. İki dakikada ne aksiyon döndü ama.
Görüşüm yok oraya.
Araba sesi var. Dolanıyor. Şurada bir yerde durdu sanki, emin değilim ama. Araba geliyor. Yeni alanı kapasın, kalıcı bir yere gidelim. Şehre kapayacak. Aa şurada, şurada biri var.
Nerede ya nereye bakıyorsun?
Haritaya bakıyordum, garajdaydım da şurada birini gördüm. Binanın arkası. İçeri girdi galiba. Araba geldi. Oo düştüm.
Arkadaş. Ha, adamı gördüm.
Nerede? Üst katta mı?
Ha, üst camdan baktı. Orada bekliyor. Ama beni görmedi. Ben yatıyorum çünkü. Ve alandayız.
Hem iyi hem kötü ha. Adamlar üstümüze gelecek.
Aynen hiç çıkmayalım. Çıktığımız anda gebeririz. Sen mi attın?
Ben arabayla şu, şurayı kapasam mı?
Ha, adam gördüm. Karşıda fight veriyor.
İşaretimdeki evde.
Açıkta koşturuyordu, içeri girdi.
Gördüm gördüm.
İçeridekileri aldılar galiba.
Ne bilmiyorum da.
Uygun pozisyonda sık direkt ya.
O arkadan iki kişi gidiyor, yılanlıyor.
Nerede? İçeride. Oha be.
Allah dikkat et. Şuradan iki kişi geçti. Arkadan. Şöyle. Daha uzak lan. Gazdan gidiyor.
Hani yılanlıyorlardı?
Yılanlıyor derken eğilmiş koşuyorlardı. İşaretime doğru. Sınırdan, sınır dışından gidiyorlardı.
Ge- geriden eve doğru mu koşuyorlardı?
Ya şöyle gidiyorlardı.
Oraya doğru gidiyorlardı. Şuraya.
Aynen.
Allah Allah. Bak çatışıyorlar, sesleri geldi.
Her taraf dolu var ya.
Üst kattan sıkıyor galiba şu taraf.
Hmm. Oha.
Oha.
Oha. Nasıl oldu o iş?
Geç içeri, geç geç geç.
Yerde yatıyorum iki saattir. Görmeden nasıl vurdu beni? Seni mi gördü demin acaba?
Geliyor. Dur, adam buradan gelecek. Aşağıya gösterme.
Nasıl kaçıyorlar? Arabayı mı çaldılar lan bize? Biri girdi.
Molotof varsa aşağıya yaksana. Gibi ya.
Bak sıkışırsan buraya gir, benim odaya. Kalkan kurma. Ne oluyor lan? Oha. Hala alandayız.
Alandayız.
Yok artık.
Çok iyi, çok iyi. Bizim evin şu tarafında birileri var.
Sağda var.
O imkanı yok.
Lan. Biliyorum gel.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Nereye gitti? Kapı kapanmıyor.
Şaka gibi. Her an patlayabiliriz ha. Full enerji.
Bir enerjim var.
Bomba geldi.
Gelsin ya. Büyük burası. Yeniden birbirinizi bize dalmayın.
Adam kendini kaldırıyor.
Evin önünde bir kişi var.
Birini öldürdüm burada. Bakın ağrı kesici var bunda.
İki kaldık. Alandayız ya. Buradan gösterme vurur.
Bizim tam altımızda garajdalar. Hadi hayırlısı. Aha patlıyor.
Çabuk lan. Ha, ne avradım.
Nasıl zor?
Nasıl ya?
Abi nasıl nasıl ölmediler ya? Nasıl ölmediler ya?
Nasıl ölmedi vurdum ya? Abi ya. <laughs>